Ben İlyas Ak, sekiz yıldır tuz sektöründe imalat ve üretim, satış yapmaktayım. Daha önce bir tuz fabrikasında çalıştım on altı yıl civarında. Önceden esnaflık yaptım, bakkallık yaptım. Nasibimiz böyleymiş, böyle bir noktaya geldik inşallah. Türkiye'nin yemeğinde tadını, tuzunu vermeye çalışıyoruz. Ramazan e, bereket ayı. Normalde çalışırken e, huzurlu bir şekilde çalışamıyorsunuz ama Ramazan'da çok huzurlu bir şekilde çalışıyorsunuz. İnsanlar farklı alışverişlere geliyorlar, farklı sorulara geliyor Ramazan'da. Oruç tuz bozar mı, şöyle yapar mı, tozu bozar mı? Bu şekilde e, Ramazan'da daha farklı bir satışımız oluyor yani. Daha bereketli, daha güzel bir satışımız oluyor yani. İlk orucumuzu tuttuğumuzda yaklaşık yedi yaşımdaydım. altı veya yedi yaşımdaydım. İlk mutluluğu da öyle yaşadık. Akşam eve geldik, işte okulda okuyorduk o zaman. Eve geldik, e, orucuz. Aa, dudaklarımız falan kurudu, böyle çatladı. Suyu heyecanla bekliyoruz tabi bu arada. Çocukluk hareketi. Suyu koyduk masaya, direkt orucu bir sülahi suyu neredeyse içecektik. Öyle bir heyecan yaşamıştım ilk orucumda. Recep ve Şaban aylarından sonra gelen Ramazan ayımızda iyiliklerimiz, e, kötülüklerimiz tamamen kapatıp iyiliklerimizle birlikte insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Burada e, nasıl anlatayım, iftarda oturduğum zaman ailecek bir huzur ve arkadaşlarla, dostlarla daha çok bir huzur alıyoruz. Sahurun ayrı bir gece güzelliği var. Geceleyin kalkıp birlikte muhabbet ederek yemek yemesi, huzuru. Affedilme ayı olduğu için e, ibadetlerimiz daha güzel oluyor. Oruç tuttuğumuz için bedenimiz sıhhat buluyor. Birlikte dostlarla yaptığınız iftar daha farklı oluyor. Yani neden? Orada bir muhabbet ortamı oluyor. Dertlerinizi paylaşıyorsunuz. Ee, ne diyeyim size, bir arkadaşa yardımcı oluyorsunuz. Daha huzurlu, daha bereketli bir şey oluyor Ramazan'da yani. Çünkü birlikte oturup sofrada yemek yiyorsunuz. Başka zaman bu fırsatları bulamıyorsunuz ama iftar saatinde ister istemez tüm herkes aynı anda yemek yediği için daha güzel bir fırsat oluyor yani bu işlere. Ramazan geldiği zaman bereketiyle, coşkusuyla, sevinciyle, e, afla beraber geliyor.